Değerli izleyiciler, <clears throat> herkese iyi akşamlar diliyorum. Acıpayam bölgesinde yayın yapan Gireniz FM'e hoş geldiniz. Bugün akşam sizlerle bir deneme yayını gerçekleştireceğiz. Acıpayam'ın, Denizli'nin güzellikleri, tarihin, nakışlı camileri, türbeleri, doğal güzelliklerini anlatacağımız bir yayın programına başlıyoruz. Bugünkü ilk deneme yayınımızın konusu Acıpayam olacak. Öncelikle ben sizlere kendimi tanıtayım. Doçent Doktor Devrim Alkaya, Pamukkale Üniversitesi Mühendislik Fakültesi İnşaat Mühendisliği Bölümü öğretim üyesiyim. Ben de Acıpayamlıyım. Annem tarafı Acıpayam Yumrutaşlı. Öyle olunca Gireniz Radyo ve Acıpayam bölgesi ilgi alanımız, çalışma alanımız haline geliyor. Çok değerli hemşehrilerimle, aynı topraktan doğmuş insanlarla bir arada olmak benim açımdan oldukça büyük mutluluk verici. Yaklaşık 10-15 dakika civarında bir program planlıyoruz. Bugün anlatacağımız konu Acıpayam. Acıpayam bildiğiniz gibi 1871 yılında ilçe oluyor. O günden bugüne güzelliklerini Acıpayam'da yaşayanlara sunuyor. Ama 1871 öncesi de Acıpayam'ın yine çok güzel, muhteşem bir tarihi var. Bu tarihe şöyle bir baktığımız zaman milattan önce 2000 yıllarına kadar bu tarihin gittiği kesin. Diokaysaria adını verilen yerleşim yeri ise belki daha da eski olduğunu söylüyor tarihçiler. Germiyanoğulları zamanında ise Acıpayam'a birileri nedense Asi Karaağaç demiş. Bunun nedeni Acıpayam insanının doğruluğu, dürüstlüğü, mertliği ve <clears throat> kendi içinde dik duruş olsa gerek. Aynı huyu biz Acıpayam'da hala görürüz. Tabii Acıpayam adı nereden geldi? Onu pek bilen ve açıklayabilen yok. Ama bölgenin payam ağaçları, badem ağaçlarının çok oluşu ve bu ağaçların büyük bir kısmının da acı oluşu herhalde bu bölgeye Acıpayam adını verilmesini sağladı. Bölgede milattan önce 1500 yıllarında Hititleri görüyoruz. 200-300 yıl kadar Hitit egemenliği bu bölgede etkin. Daha sonra 1200 yıllarında milattan önce İyonların egemenliğine geçiyor. Bir süre 800'lü yıllarda Lidyalılar hüküm sürmeye başlıyor. Aslında Acıpayam Ovası Likya, Frigya, Lidya o bölgenin bir kesişimi denebilir.
456 yılında Persler için, 440 yılında ise Büyük İskender'in ordularınca Makedonya İmparatorluğu'na katılıyor. Sürekli el değiştiren Acıpayam ve yöresi 200 yıllarında Makedonya İmparatorluğu'nun dağılmasından sonra Güney ve Honaz ilçelerinin de bulunduğu Seleukosların eline geçiyor. Fazla uzun ömürlü olmayan bu devletlerden sonra Roma İmparatorluğu bu bölgede hüküm sürüyor ama onların da etkinliği çok uzun sürmedi. Belki 1071 Malazgirt Savaşı'ndan bile önce bu bölgeye Türk akınları başlıyor ama tarihçilerin verdiği bilgiye göre 1195 yılından sonra tamamen Türk egemenliği altına geçiyor Acıpayam. Yaşadığımız bölge gördüğünüz gibi değerli izleyiciler.